Herkese merhaba, hasta olduğumdan dolayı seslendiremedim, kusura bakmayın. Bu videoda The 100 dizisini inceleyeceğim. Bu dizi çok uzun bir dizi. Adındaki gibi 100 bölümden oluşuyor ve 7 sezon sürüyor. Klasik bilim kurgu konularından nükleer bomba patladı, uzaya çıkalım, sonra dünya iyileşince dönelim diyen bir yapıda, fakat bu sadece ilk sezonun konusu. İkinci sezonda, üçüncü sezonda farklı konular var, her sezonda aynı konu işlenmiyor. Bilim kurgu filmlerinde veya dizilerinde gördüğümüz bazı konuları çok güzel işliyor. Ana konu ise nükleer felaketten sağ kurtaranların kurduğu bir uzay üssünde son kalan insanlar yaşamakta. Felaketten 97 yıl sonra bu uzay üssünde tamir edilemez bir hata meydana geliyor. İnsanların tek umudu dünyaya dönüp yaşamak. Dünyanın yaşanılabilirliğini kontrol etmek için 100 mahkum çocuk dünyaya gönderiliyor ve olaylar başlıyor. Dizinin konusu kısaca bu. Dizi her sezonunda işlediği farklı bilim kurgu temalarını genellikle çok iyi işliyor. Burada spoiler vereceğim, spoiler'ı atlamak için ekrandaki dakikaya geçebilirsiniz. Mesela bu konulardan biri yapay zekanın insanları ele geçirmesi. Yapay zeka insanlara gerçekte olmayan, sadece hayal ederek yaşadıkları bir dünya sunuyor. Bu şehirde istedikleri şeyleri yapabilirler, rahat bir yaşam sürebilirler, fakat yapay zekaya vücutlarının kontrolünü vermeleri gerek. Üçüncü sezonda dizideki kahramanlar bu beladan kurtulmaya çalışıyorlar. Bu sadece bir örnek. Dizi, farklı sezonlarda böyle konuları işliyor. Dizinin iyi yaptığı bir diğer şey ise karakter gelişimi. Dizide ilk sezon gördüğünüz bir karakter ile ikinci sezon gördüğünüz karakterler arasında fark çok. Yine spoiler var, geçmek için ekrandaki dakikaya gidebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse ilk sezonda en kötü karakterlerden biri olarak gördüğümüz Murphy son sezonda bambaşka bir şey oluyor. Yani karakter monoton kalmıyor, her zaman gelişiyor. Bu çok önemli bir artı. Dizinin kötü yaptığı şeyler de var tabii. Diziyi çok uzattılar. 6 ve 7. sezonlar vasatın üstünde değildi benim için. Son olarak diziye puan vereceğim. 10 üzerinden puanım sonsuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.